Merhabalar. Bu eğitim filmimizde Sketch'te, yani iki boyutta ölçülendirme işlemlerini nasıl yaptığımızı inceleyeceğiz. Komutumuz akıllı ölçülendirme olarak Türkçeleştirilmiş. İngilizcesi de komutumuzun dimension'dır. Geldim, tıkladım. Bakın, ölçülendirmede ya noktadan noktaya ölçü alırım, yani şu noktadan şu noktaya kadar olan ölçüyü al, ya da bu kenardan bu kenara kadar olan ölçüyü al, merkezden merkeze kadar olan ölçüyü al gibi işlemler var. Geldim kenara tıkladım, sonra geldim bu kenara tıkladım. Bakın, iki kenar arasındaki ölçüm hemen çıkıyor. Tıklayıp yerini belirlerim, sonra onay veririm ve ölçüm gördüğünüz gibi ekrana yansır. Değiştirmek için de çift tıklarım üzerine hemen gelip buradan bakın ileri geri yaparak ya da manuel olarak klavyeden de ölçülendirme yapabilirim. Bakın, ölçüyü verdiğim için hemen değişikliği buraya yansıtır. Devam ediyorum. Buradan buraya olan ölçüm diyorum. Aynı zamanda şu çizginin ölçüsü de çıkmış olur. 40 derim. Ölçümüzü veriyoruz. Bakın, fark ettiyseniz eğer bu çizgilerimiz mavi, bu çizgilerimiz siyah oldu. Neden siyaha döndü? Tam tanımlı sketch haline dönüştürüyoruz bunu. O yüzden siyahlaştı. Nedir bu tam tanımlı sketch? Ben X, daha doğrusu şu orijin noktasına göre ölçülendirdiğimde tam olarak çizgilerin konumları belli olduğunda çizgilerimiz siyah renge dönüşür ve tam tanımlı sketch haline dönüşür. Bunun ne avantajı olur bize? Ben daha sonra parçamı çizdim, oluşturdum, montaja attım. Daha sonra ölçülerine değişiklik yapmak istiyorum. Tam tanımlı sketch olursa hepsi birbirine bağlı olur ve ölçülendirmede değişiklik yaptığımda sorun yaşamam. Ama bu şekilde mavi bıraktığımda bazen sorunla karşılaşabiliyorum. Çap içinde tıklarım, hemen üzerine yarı çapını belirlemiş olur. Geldim diyorum ki şu merkezden şu merkeze olan ölçüm hemen çıkıyor. Bakın, ölçüleri düzenlemiyorum fazla. Sadece göstermek için yapıyorum. Bu çizginin merkezin bu merkeze olan uzaklığı, çizgiye olan uzaklığı. Bakın, bunlar hala tam tanımlı olmadı. Gelip buradan buraya olan uzaklığı alacağım. 12 diyelim. Ve ne kaldı? Kendi ölçüsü. Şimdi bakın, tam tanımlı sketch haline dönüşmüş oldu. Bunu aynı şekilde yapalım. 20 diyelim. Bunun kenarı olan uzaklık 17 dedim. Bakın mesela burada bir hata verdi. Ne hatası verdi? İptal dediğimde daha net anlarsınız. Ya da direkt ölçü burada da atabiliriz. Aslında bu hata değil de bize sadece uyarıyor. Bakın ben burada 40 ölçüsünü vermişim. 22.85'i vermişim. Zaten ana ölçüm de belli. Bunu tekrar burada vermemin hiçbir mantığı yok. Sadece onu söylüyor. Tamam dediğimde ölçümü pasif olarak gösterir. İptal dediğimde de ölçümü koymaz oraya.
Bu şekilde akıllı olarak da bizi yönlendiriyor. Bunu da tam tanımlı sketch haline dönüştürdük. Yarı çap dedim. Bu da tamam. Şuradan şuraya olan uzaklık dedim. Bakın 50 diyelim. Bakın burası da tam tanımlı oldu. Şimdi sıra geldi buradaki açıyı yakalamaya. Çizgime tıklıyorum. Sonra gelip bu çizgime tıklıyorum. Hemen bakın açısı çıkıyor. Gelip açıyı da 60 diyelim. Çizgimin şuraya olan uzaklık dedim. 38 diyelim. Buradan buraya olan uzaklığı yakalayabiliriz. 25 dedim. Tam merkezin kenar olan uzaklığı dedim. 55 diyelim. Bakın bu da tam tanımlı hale dönüştü. Bir tek burası kaldı. Bunu da tam tanımlıya dönüştürelim. 50 zaten ölçüm belli. Şuradan buraya olan ölçümü aldığımda, pardon komuttan çıkmışım. Buradan buraya olan ölçüyü aldığımda herhalde tam tanımlı hale dönüşebilir. Sonra geldik bunun ölçüsünü almaya. Ölçüyü alalım. Biraz ölçüler birbirine girdi. 35 diyelim. Ve şuradaki açıyı da yakaladıktan sonra çizgimi tam tanımlı hale dönüştürmüş oldum bakın. Bu şekilde profilimi oluşturdum. Ölçülendirmemi yaptım. Sonra tabii bunları düzenlemesini yapabiliriz. Ben biraz hızlı gittiğim için biraz düzensiz olarak ekranı kullandım. Ve burada bir değişiklik yaptığımda, ölçü değişikliği yaptığımda hepsi birbirine yansıyacak ve çok sıkıntı yaşamayacağım. Mavi renkli olmasına nazaran. Ölçülendirmeyi de bu şekilde yapabiliyoruz SolidWorks'te. Sonraki filmde görüşmek üzere.